Female Founders Türkiye Ödül Gecesi'nde yanımda Ahmet Utlu var. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Süper. Böyle bir gecede insan keyif alıyor. Çok güzel. Heyecanla bekliyoruz.
Bugün burada olmak sizin için ne ifade ediyor?
Doğrusu önce Inc. ve Versailles çok güzel bir iş yapmışlar. Şahane bir işe kalkışmışlar. Bunu bir kere bir tebrik etmek lazım. Kadınlarla ilgili her konuda ve her yerde olmaya herkesin niyetli ve güçlü olması lazım diye düşünüyorum. Böyle bir projede eminim sadece başarıları değil, cesareti ve ilhamı da konuşacağız. Onu da göreceğiz diye düşünüyorum. Kadınlar varsa ve kadınlar yükselirlerse, işte Inc. de Versailles'de herhalde bunu biliyorlar, eminim bundan. Kadınlar yükselirlerse toplumda ışıl ışıl olacak. O nedenle heyecan içinde bekliyoruz. Ödüller kim alacak?
Peki kadınların tüm alanda etkisini artırmak için sizce en önemli adım ne olmalı?
Bence en önemli adım önce her birimizi başka bir kadının büyüttüğünü unutmamak. İkincisi insan kaynağı açısından en kıymetli, en becerikli, en cesur ve ilham dolu insan kaynağı bölümünün kadınlar olduğunu teslim etmek. Ve böylece toplumun ancak bu şekilde büyüyebileceğine ve ilerleyebileceğine kanaat getirmek olabilir.
Peki son olarak bu geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok merak ediyorum kimler ödül alacaklar. Bu arada bir takım insanlar, bir takım kadınlarımız ödül alıyorlar ama gerçekten dünyayı değiştirmek için kendi küçük dünyalarında çaba gösteren çok sayıda kadın var. Onları da alkışlayacağımız bir gece olacağını düşünüyorum.